Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ön yargılar konusunu birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar, ön yargı kişinin başkalarına karşı veya toplumun bir kesimine karşı önceden edindikleri olumlu ya da olumsuz görüşlerdir. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara saygılı olmalıyız. Ayrımcılığın, ön yargıların son bulması ve toplumsal birlikteliğin sağlanması için insanlarla iletişim ve duygusal bağlar kurmalı, karşılıklı saygı ve empati anlayışı ile hareket etmeliyiz. Arkadaşlar, hemen empati kavramının anlamını belirtecek olursak, kendimizi başka insanların yerine koyarak düşünmek, hareket etmek demektir. Toplumda genellikle farklı inançtan, farklı kültürden bireylere karşı kalıp yargılar, özel gereksinimli bireylere karşı da ön yargılar görülebilmektedir. Burada güzel bir hikaye var. Birlikte okuyalım. yirmili yaşlarda bir genç otobüsün camından bakarken birden bağırdı. Baba, arabalar, arabaları görüyor musun? Bizle geliyorlar. Babası gülümsedi ve mutlulukla saçını okşadı. Genç bir süre daha dışarıya izledi. Sonra birden bağırdı. Bulutlar baba, bulutlar harika. Baba gülümseyerek oğlunu izledi. Baba ağaçlar dedi aniden delikanlı. Onlar hep geride kalıyor. Arkada oturan yaşlı adam bu bağırışmalardan rahatsız olmuş olacak ki babanın omuzuna dokundu. Beyefendi, oğlunuzu iyi bir doktora götürmelisiniz. Problemi var herhalde. Baba geriye dönerek, o zaten iyi bir doktordan geliyor. Oğlum doğuştan kördü ve ameliyat sonrası gözleri açıldı diye cevap verdi. Ön yargıların nedenlerine bakarsak arkadaşlar, birincisi etnik ve kültürel farklılıklar. Etnik derken burada anlatılmak istenen kişilerin hangi milliyetten olduğudur. Dini farklılıklar, fiziksel özellikler yani dış görünüşle ilgili özellikler ve sosyoekonomik farklılıklar yani ekonomik anlamda insanların birbirinden farklı olması demek. Etkinliğimizin bir kısmını arkadaşlar birlikte yapalım. Bireysel farklılıklar zenginliğimizdir ifadesi kesinlikle doğru bir ifadedir. İkincisi, kültürel farklılığı bulunan kişilerle arkadaşlık kurmamalıyız ifadesi ön yargıya örnektir ve doğru bir ifade değildir. Toplumda sosyoekonomik olarak farklı özelliklere sahip insanlar bulunabilir ifadesi yine doğrudur. Toplumda bireyler Aynı inanç ve mezhepten olmalıdır ifadesi yanlıştır. Herkes istediği dine, istediği inanca inanabilir. Bu yanlış bir ifadedir. Yaya geçidi ve toplu taşıma araçlarında özel gereksinimli bireylere yardımcı olmalıyız ifadesi yine kesinlikle doğrudur. Arkadaşlar, etkinliğin kalan kısmını size ödev olarak bırakıyorum. Ben diğer etkinliğe geçiyorum. Aşağıda ön yargının nedeni ile ilgili olan ifadeleri N, sonucu ile ilgili olanlara da S harfi yazarak belirtiniz. Birincisi, kültürel farklılıklar arkadaşlar ön yargının bir nedenidir. Bireysel arasında ayrışmalar da ön yargıların sonuçlarından birine örnektir. Sosyal ve ekonomik farklılıklar arkadaşlar ön yargının nedenidir. Empatiyle yaklaşmamak da yine ön yargının bir nedenidir. Bireyler arasında iletişim zayıflığı ön yargının bir sebebidir. Ve cinsiyet ayrımı arkadaşlar ön yargının bir sonucudur. Fiziksel özelliklere dayalı farklılıklar ön yargının nedenidir. Toplumsal huzursuzluklar da ön yargıların sonuçlarından birine örnektir. Etkinliğimizi burada tamamlıyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra gelen konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.